Merhaba sevgili terazi ve yükselen teraziler. Ağustos ayı burç yorumları ile beraberiz. Her şey gönlünüzce olsun. Biraz geciktim, çeşitli sorunlarım vardı. Geçti. Evet. Hadi gelin ayı anlatayım. Boş verin niye böyle oldu falan filan, onu anlatmaya. Ne? Şimdi Ağustos ayı zaten ilk 15 gününün ben biraz sakin geçeceğini düşünmüştüm. Bence hakikaten de öyle oldu Ağustos ayı. Ayın 12'sinde bir Venüs ve Jüpiter'in Yengeç Burcu'nda bir birleşimi oldu. Bu aynı zamanda Sirius dediğimiz bir kraliyet yıldızıdır Sirius. İyicil, iyi etkileri olan, Jüpiter de iyi etkileri olan, Venüs de iyi etkileri olan ve Yengeç Burcu'nda da böyle çok güzel çalışan iki gezegen. İkisi beraber, bir de Sirius'la beraber, oh oh oh. Bir de sizin hangi evinizde oldu? Sizin için çok güzel bir alan. Burası sizin kariyeriniz sevgili teraziler. Kariyeriniz ve sosyal statünüzü anlatan alanda. Burada bir parlama, kendinizi gösterme, yeni bir kapı açılması, bir başarı. Burada bir başarı ve fayda var şeyde. Veya sizde olmazsa ailenin bir başarısı, ailede ailenin sosyal statüsünün artması gibi de bunu görebiliriz. Bir mesleğe başlamak, girmek, işte bir işe girmek, başlamak anlamına da gelebilir. Çok güzel. Şimdi bu Venüs ayın 25'ine kadar sevgili teraziler sizin tepede gidecek. Ayın 25'inde Aslan Burcu'na girdiğinde bu sefer size biraz daha maddi konularda destek getirecek ve arkadaşlarla ilgili daha çok destek gelecek. Bu kariyerle ilgili ve sosyal statüyle olan etki 25'ine kadar sizi etkiler. Ayın 22'sinde Güneş Başak'a girdiğinde yani ben şöyle düşünüyorum. O kadar heyecanlı şeyler olacak ki kendinizi biraz ya ne oluyor biraz ben kendi kendime kalayım falan gibi kendinizi çekmek isteyeceksiniz sanki. Fakat hiç merak etmeyin, ayın 23'ünde Başak Burcu'nda bir yeni ay oluyor ve Uranüs'le, Neptün'le, Plüto'yla çok güzel açılar içerisinde olan bir yeni ay. Aynı zamanda Eylül ayında 21 Eylül'deki bir tutulma var. O da bir yeni ay ve yeni başlangıçları anlatıyor. Önemli bir derece. Bunun da etkilerini görebileceğimiz önemli bir yeni ay diyebilirim. Bu sizin 12. evinizde oluyor. Yani biraz sanki burada gizli kalmış bir şeylerin ortaya çıkması ama bunların sizin faydanıza olması. Ve ya da geçmişten gelen bazı faydalı şeyler henüz elinize geçmemişti. Bunların elinize geçiyor olması, geçmişten gelen birinin size bir kapı açıyor olması, size bir faydası oluyor olması gibi düşünebiliriz. Ama sonuçta ne olursa olsun sizi çok güzel etkileyecek olan bir yeni ay diyebilirim. Bunu hemen ama duyurmayabilirsiniz. Hemen etkisini görmeyebilirsiniz. Yani hemen böyle aa işte şöyle oldu böyle oldu olmayabilir. Belki biraz zamana ihtiyacı olabilir. Çünkü 12. evde olduğu için sevgili teraziler. Sonra ayın 25'inde de Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Şimdi Venüs Aslan'a geçtiği zaman arkadaşlarınızla beraber eğleniyorsunuz demektir. Bir yerlere gidiyorsunuz. Siz de böyle seversiniz sosyetik yerlere gitmeyi, böyle lüks şeyler yapmayı. Hani kendinize göre güzel yerlere gidip eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla bir kutlama var sanki. Öyle görüyorum. Bir ikincisi belki kariyerle ilgili işten gelecek parada bir artış. Sosyal statünüzden gelen maddi kaynaklarda bir artış olması sizin için çok keyifli. Çünkü Aslan sizi çok destekleyen bir burç olduğu için Venüs'ün burada parlıyor olması sizi gerçekten çok güzel etkileyecek diyebilirim sevgili teraziler. <clears throat> Sonra ayın 29'unda Uranüs ve Neptün arasında çok güzel bir açı var. Neptün sekstil diyoruz biz, 60 derece. Neptün sizin ikili ilişkilerinizi anlatan alanda olduğu için sanki böyle ikili ilişkilerinizle ilgili güzel sürpriz ve sizi çok destekleyen olayların olması. Bu evliliğiniz olabilir veya uzun soluklu bir ilişki. Bazen de bu iş ortaklığını gösterir. Yani bir iş ortağınız varsa birlikte onunla olan güzel, verimli ilişkileri anlatır. Bazen Uranüs'ün 9. ev yolculuğu uzaklardan, yurt dışından gelebilecek destekleri de anlatıyor olabilir sevgili teraziler. Aslında şöyle toparlayacak olursam Ağustos gerçekten bence sizler için oldukça iyi bir ay olacak ve keyif alacağınız, yeni başlangıçlar yapacağınız. Eğer Ağustos'ta yapmazsanız Eylül'de de bunlar yeni başlangıçlar olabilir. Çünkü Eylül'ün sonunda, yani 21 Eylül'deki tutulma Başak Burcu'nun son derecesinde oluyor. Sizi de, yani terazinin başını da çok etkileyecektir bu. Dolayısıyla aslında sizin terazinin başına doğanları da etkileyecek. Onun etkisini bu ayda görebiliriz. Ama tabii ben esas olayları Eylül ayında yaşayacağımızı düşünüyorum sevgili teraziler. Evet, hepiniz için güzel ve keyifli bir ay olsun. Sevgiyle kalın.